Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta yılbaşı ağacını açacağız. Evet arkadaşlar, geldi. Bakalım kaç tane verecek bize. Hemen basıyoruz. otuz bir tane verdi arkadaşlar. otuz bir mi? Hemen arkadaşlar ilk kutumuzu açıyoruz. Ender. Hemen şöyle açtım, Süper Ender. Açıldı. Arkadaşlar hedefim üç dört tane kostüm almak. Destansı. Gizemli. Efsanevi. Evet arkadaşlar, efsanevi yazdı gördüğünüz gibi. Hemen açıyorum arkadaşlar. Bismillah. Hemen ne çıktı? Açtım. Hadi açıl. Ya neden bu geldi ya? Süper Ender. Ender. Süper Ender. Arkadaşlar bu Süper Ender'i geçmiyor ya. Destansı. Kostüm ver kostüm. Ben benim amacım kostüm. Hemen arkadaşlar bunu açtım. Kredi çok güzel arkadaşlar. Yani bin kredi verseydi efsanevi de daha çok sevinecektim. Aynen böyle devam et. Hemen şöyle gizemli. Kredi ver. Ya aksesuar istemiyorum. Neden böyle ya? Hadi. Kılıyorum gitmiyor da. Süper Ender'de bu geçmiyor arkadaşlar, Süper Ender'in üstüne. Hadi efsanevi yaz. Ender yine ya. Süper Ender. Kredi ver, kredi en azından. Kredi ben bayağı istiyorum. Hadi. Ya sabır. Açtık. Süper Ender. Kaldı böyle. Tıkla tıkla bas bas bas. Gizemli. Hadi efsanevi. Böyle aş yukarı yukarı. Sol. Ya sabır. Yine aksesuar. Hadi tıkla. Heh. Ender. Yine hadi kredi mükemmel. Destansı. Ya bu ne ya? Donuyor böyle, sanki kostüm gelecekmiş gibi fake atıyor arkadaşlar. Ya Ender verme. Hadi kredi ver kredi. Efsanevi yaz. Bir kere tek efsanevi yazdı ya. Hadi. Arkadaşlar taktik deneyeceğiz. Önce iki tane yukarı, sonra iki tane sol. Sonra iki tane aşağı, iki tane yukarı. Olmadı. Sol sol, yukarı yukarı. Aşağı aşağı, sağ sağ. Olmadı. Hemen şöyle sol sol, yukarı yukarı. Olmadı. Aşağı aşağı, sol sol. Sol sağ sol, yukarı aşağı. Olmadı. Ama arkadaşlar seri seri atacağım hadi. Efsanevi ya son, hadi oyun. Bitti ya arkadaş, hiçbir şey alamadık ya. Çok saçma. Bir kostüm dahi vermedi. Hadi bu var. Ender. Bunda da kötü. Şu ana kadar kötü gidiyoruz. Dükkanda bir şey var mı arkadaşlar?
Hemen tıkladık. Hiper şarjımız var arkadaşlar. Ve şu on dördüncü gün iki ödül veriyor. Sprey var. iki tane hemen aldık. Güzel. Bu da güzel arkadaşlar. Hemen hiper şarjı açacağım şimdi. Bastım. Umarım güzel bir hiper şarj verir arkadaşlar. Kötü bir karakterin vermez. Hadi bismillah. Bu hangisi? Ems. Kötü. Sevmiyorum çünkü Emz'i. Evet arkadaşlar, burada üç tane daha kutumuz var. Hemen şunu da bir çarpıya bastım. Heh, bastım. Evet arkadaşlar, şimdi açacağız. Açılsın bu. Hadi bismillah. Destansı. Ya sabır, kredi ver. Ya kredi ver en azından. Gizemli efsanevi yaz. Ya efsanevi yaz, efsanevi yaz. Gitti. Bir şey olmadı ya. Ana hesap bomboş.
Ve hemen yan hesaba geçelim.
Evet arkadaşlar, yan hesabıma geçtim. Burada on beş tane var. Fazla kasmamışlar. İlk başta Süper Ender'le başladık. Genelde ikincisinde hep efsanevi yazıyordu genelde. Ama şu ana kadar Ender ve bir tane Süper Ender'le geçtik. Destansı. Destansı da kaldı. Hadi be, bari bu hesaba bir tane kostüm ver. Yok, öyle bir şey diyor oyun. Hemen şöyle seri seri. Hadi gizemli. Hadi düzgün bir şeyler ver ya. Oyun çıldırtıyor. Gizemli hadi. Ya sabır. Yine aksesuar veriyor yani, en azından kostüm ver, kostüm. Neden böyle ya? Bomboş yani arkadaşlar. Saçma sapan bir sistem. Yani efsanevi yazıyor bile boş. Hemen şöyle hızlı bir şekilde. Supercell bir şey verme. İstemiyorum kardeş. Bak nasıl vermiyor. Ama isteyince hiç olmuyor. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiçbir şey vermedi. Çok kötü geçti bu hesapta da. Hemen dükkana geçiyoruz. Dükkandaki ödüller. Önce şu iki tane sprey ve hiper şarjı açalım. Spreyi aldık. Güzel. Hemen şu hiper şarjı da açalım. Bastım. Sana. Heh, açıldı. Evet arkadaşlar, bastım. Bu hangisi? Penny. Yani en kötüleri çıkıyor arkadaşlar. Bilmiyorum ne ya. Oyun ne zaman bedava bir şey gelse hiç güzel bir şey çıkmıyor. Hadi buna basalım. Şimdi ne verecek? üç tane var burada. Hadi şöyle Süper Ender, destansı, gizemliye geç. Efsanevi, lütfen efsanevi ver. Ya neden böylesin oyun?
Ender. Ender. Saçma sapan bir şekilde ödüllerimiz bitti. Şurada ne varmış? bin altın. Bir de star hediyemiz vardı. Hemen açıyoruz. Bunda da ender arkadaşlar, yani hiçbir şekilde hiçbir şey çıkmıyor. Ve bakalım bu neymiş arkadaşlar, bu pizza. Açılmasına yedi gün var diyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım haritamız ne? Nişancı cenneti. Hemen arkadaşlar ben ana hesaba geçeyim. Evet arkadaşlar, ana hesaba geçtim. Hemen bu haritada Buzz Lightyear'ı kasacağım arkadaşlar. Buzz ışık yılını. Hemen seçtik. Şu lazer modu en iyisi. Hemen maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımıza geçtik. Hemen şu yükü alalım. Evet, kestik arkadaşlar yükümüzü. Şurada da bir tane var. Şu yukarıda Buzz var. Umarım sıkıntı yapmaz. Şurada da Bo var. Hemen şöyle vurduk. Çok iyi. Güzel bir hasar vurduk arkadaşlar. Şuna da vursaydık biraz güzel olurdu. Arkadaşlar bin kupa Buzz Lightyear yakında gelecek. Yani yarın ya da diğer iki gün. Ya kırk bin kupa olma videosu gelir ya da Buzz videosu. Buzz bin kupa. Buzz ışık yılı tabii ki. Çünkü ikisi farklı karakterler. Ama şuradan son birisi vardı. Nerede? Ha, buymuş Kit. Keşke vurabilseydim. beş kişi kaldı arkadaşlar. Şu yukarıya doğru gideceğim. Burada kimse var mı? Yok, kimse yokmuş. Şu bazı alabilirsek bayağı iyi olur arkadaşlar. Hemen şöyle deniyorum. Şurada kimse var mı? Tamam. Bir tane tuttu. Tamam, hadi alırsın. Tamam. Şöyle kaçtık. Mükemmel. Tamam arkadaşlar, çok iyi. Ya Kit ne ara oraya geçti? Çok iyi arkadaşlar maçımız. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.